क्यों तो रहा अब जब तक तो बेकार है इसलिए तो तो इधर तो रहा है तो क्यों कि बेजुता रह गया क्यों तो इधर तो रहा है क्यों तो इधर

İşte benim filmim. Ev, İstanbul'da. İşte ben, işte İstanbul'da. İstanbul'da değil. İşte ben, işte ben Arnavut'tan. Arnavut. Ha, Arnavut'tan işte ben. İşte ben işte Danış. Danış mı? İşte ben işte Danış. Evet. İşte ben işte ben, benim işte benim tekrar. Evet. İşte ben işte ben işte ben işte benim işte benim tekrar. Evet. İşte ben işte ben